Evet arkadaşlar, polinom derecesi ile ilgili işlemler. Derece Px eşittir x üzeri m ve derece Qx eşittir m. M n'den büyük olmak üzere. Arkadaşlar derecesi Px dediğim şey şu, şu, şudur. X üzeri m'dir Px. Derecesi m olduğu için ve derecesi Qx dediğim şey de Qx eşittir x üzeri n'dir. Şimdi bunlarla ilgili işlemler yani özellikler vardır. Arkadaşlar bir kere derecesi Px artı eksi Qx dediğine göre bakın m büyüktür n ise arkadaşlar ben şunu şu şekilde yapıyorum. Derecesi Px ben x üzeri m diyorum artı eksi x üzeri n diyorum. Arkadaşlar bu tip görüyorsak hangisinin üssü hangisinin kuvveti daha büyükse bana cevabı o verecek. M n'den büyükse o zaman cevabım ne olacak? M olacak. Evet, derecesi Px çarpı Qx ise Px'in neydi? X üzeri m'ydi. Çarpı x üzeri n. Arkadaşlar hemen üslü sayılarda aklımıza gelsin. Tabanlar aynısı üstler toplanır mıydı? Evet. O zaman bakın derecem ne çıkacak? Direkt m artı n olarak çıkacak. Şimdi bölme işleminde derece x üzeri m bölü x üzeri n'ydi. Arkadaşlar üstlerim, tabanlarım aynıysa ve üstlerim farklıysa bölme işleminde ne yapılıyordu? Bu derecesi birincisi aynen yazılıyordu ve ikincisi işaret değiştiriyordu. Bakın tabanlar aynı, üstler topladım. O zaman cevabım ne oldu yine? M eksi n olarak karşımıza çıktı bölmede. Daha sonra derecesi P A X, yani ben herhangi bir katsayıyla çarpayım, reel sayıyla çarpayım. Yine de derecem değişmez. Yani P x üzeri m miydi? A üzeri x, A, A çarpı x'in m'inci kuvveti. Bana neyi verecek? A çarpı m çarpı x üzeri m'yi verecek. Arkadaşlar benim reel sayım, katsayım herhangi kuvvetini alırsam alayım. Ben sadece x'lerin üstleriyle uğraşacağım derece sorularında. Peki derece P A X m çarpı A, derece P'nin A'nıncı kuvveti m çarpı A. Bu nasıl oluyormuş? Derecesi Px dediğim şey neydi? X üzeri m'ydi. Arkadaşlar x üzeri m ise x üzeri A m'inci kuvveti aldığım zaman bakın bu şekilde ne yapıyordum üslü sayılarda? Çarpımı oluyordu. Aynı zamanda derece x üzeri m'nin a'nıncı kuvveti ikincisi yine aynı şekilde neydir? M çarpı a şeklinde karşıma çıkıyor. Peki derece P Q X demiş değil mi? Derece P yerine yani x, x üzeri m yerinde x gördüğüm yere qx yazacağım. X üzeri n yazacağım ve bunu m'ci kuvvetini alacağım. Bu da nedir? Derece x üzeri m çarpı n üssü sayılardan ve bunun derecesi nedir? Yine m çarpı n olarak karşımıza gelir. Peki bununla ilgili nasıl sorular soruluyor Ö S Y M tarafından? Arkadaşlar Ö S Y M'de bu tip soru çıkıyor. Aman dikkat, hemen bir yıldız koyuyoruz. Peki biz bu soruları nasıl çözüyoruz? Şimdi P X ve Q X polinom olmak üzere derece P X çarpımı beş demiş, bölümü bir demiş. P X'in derecesi. Şimdi ben P X ve Q X'in derecesini biliyor muyum? Hayır. O zaman ben hemen harflendirme işlemi yapıyorum. X üzeri m olsun ve Q X'in derecesi de x üzeri n olsun. Bakın tek değişkene bağlı, dikkat edin. Peki şimdi derecesi P X miydi? Hemen P X çarpı Q X diyorum. Ve çarpım durumunda mı? Evet, çarpım durumunda neydi? Üstlerim toplanıyordu. Uzun uzun yazalım. X üzeri m çarpı x üzeri n. Görmek açısından. Tabanlarım aynısı, üstlerim toplanıyordu. M artı n geliyordu. Peki derecesi P X çarpı Q X, Q X beş demiş. O zaman m artı n neymiş? beşmiş. Peki derece P X bölü Q X'i bir vermiş. Peki ben yerine yazarsam P X yerine x üzeri m yazacağım. Q X yerine x üzeri n yazacağım. Bakın bölme işleminde neydi? Tabanlar aynıysa aynı ortak paydada x üzeri m çarpı x üzeri eksi n olarak yazıyordum. Ve ben bunları nasıl yazıyordum? M eksi n olarak yazıyordum ve bunu bir olarak buluyordum. Arkadaşlar bu tip sorularda hemen ne aklımıza geliyor? Taraf tarafa toplamak. Taraf tarafa toplamaksa m eksi n eşittir bir ise hemen bakıyoruz. Bakın arkadaşlar n'ler birbirini götürdü mü? iki m eşittir altı ise m nedir? üçtür. Arkadaşlar bana soruda ne diyor? P X polinom derecesi. P X'im neymiş? X'in küpü. O zaman derece P X neymiş? Bu da üçmüş. Bize soruyor. Sorduğu şey. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuza geldik. Şimdi P X ve Q X polinomları veriliyor. Arkadaşlar bakın dereceleri bu sefer verilmiş. Benden işlem istiyor. Peki ben bunu nasıl yazabiliyorum? P X eşittir x'in küpü şeklinde yazabiliyordum. Q X nasıl yazıyordum? X üzeri dört şeklinde yazabiliyordum. Peki işleme sokuyorum bakın. Derece P X kare, yani x gördüğüm yere x kare yazacağım. X karenin küpü çarpı Q X yerine x üzeri dört yazacağım. Artı x üzeri beş. Hemen düzenliyoruz. Düzenlemeyi unutmuyoruz. Derece Çarpılıyorduk. X üzeri altı çarpı x üzeri dört artı x üzeri beş. Tabanlar aynısı, üstler toplanıyordu. X üzeri on artı x üzeri beş. Hadi bakalım şimdi. Hemen aklımıza gelsin. Hangisini alıyorduk? Küçük olan mı? Büyük olan mı? Evet, düşündük. bir, iki, üç ve hemen aklımıza geldi. Neyi alıyorduk arkadaşlar? Büyük olanı alıyorduk. Büyük olan. Yani derecemiz nedir? ondur. Aman dikkat. Her zaman büyük olan kazanır. Büyük olanı alıyoruz. Tamam. Evet, bu sorular da bu şekilde karşımıza gelir. Şimdi geldik bölme işlemi yapmadan kalan bulma. Şimdi Px polinomun ax artı b ile bölümünden elde edilen kalanı bulmak için ax artı b eşittir sıfır. Denkleminin kökü olan x eşittir eksi b bölü a değerini Px polinomunda x yerine yazılırmış. Yani p eksi a b bölü a'ymış. Hemen bunlarla ilgili örnek yapalım. Nasıl olduğunu daha net görelim. Şimdi Px polinomunun x kare eksi üç x artı beş polinomun x eksi iki ile bölümden kalan kaçtır? Arkadaşlar hemen ax artı b eşittir sıfır mı? Bir kere ben bunun kökünü bulmalıyım. X eksi iki eşittir sıfır, x eşittir iki diyorum. Peki x yerine o zaman ne yazıyormuşum? iki yazıyormuşum. Yani benden P ikiyi soruyor. P iki eşittir ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı beş. P iki eşittir dört eksi altı artı beşten. O zaman benim kalanım kaçmış? dokuz eksi altıdan üçmüş. Demek ki bu tip soruları bu şekilde çözüyormuşuz. Peki geldik başka ne tarz soru sorabilir? Px x üzeri iki artı bir eksi dokuz x üzeri altı eksi b artı yedi polinomunun x eksi üç ile bölümden kalan yediymiş. Bakın arkadaşlar bana kalanı soruyor. Benim öncelikle burada dikkat edin kök bulmam lazım. Kökü ben nasıl buluyorum? Sıfırı eşitleyip buluyorum. O zaman x eşittir nedir? üçmüş. Yani P üçüm neymiş? yediymiş. Peki ben burada ne yapacağım? X gördüğüm yere üç yazacağım ve onu yediye eşitleyeceğim. Hemen yapıyorum. P üç eşittir yedi ise x yerine üç yazıyorum. üç üzeri iki a artı bir eksi dokuzu üçün, üçün karesi cinsinden yazayım. Sanki üslü sayılarla uğraşacağım. Çarpı üç üzeri altı eksi b artı yedi eşittir yedi. yediler birbirini götürür mü? Bunu da bu tarafa atıyorum. üç üzeri iki a artı bir eşittir üç çarpı iki üzeri iki çarpı üç üzeri altı eksi b. Evet, çok güzel yazdık. Hadi bakalım. Aman dikkat edin, çarpımlı durumuna değil, ben biraz bitişik yazdım. Şimdi arkadaşlar üst tabanlarım aynıysa üstlerim toplanıyor muydu? Evet. üç üzeri sekiz eksi b midir? Evet. Peki eşitlik durumunda ne yapıyordum? Tabanlarım aynı. Eşitlik durumunda üstlerimi de eşitliyordum. iki a artı bir eşittir sekiz eksi b. B'yi attım, bunu buraya attım. iki a artı b eşittir nedir? yedidir. Benden zaten bunu istiyor. Bunu boşu boşuna vermez. Demek ki denklemde böyle bir şey çıkacak. Ona hemfikiriz. O zaman iki artı b yediyi bulmuş olduk. Evet, geldik son son konularımıza. Px polinomun çarpanlarından biri x eksi a ise Px polinom x eksi a ile tam bölünür. Arkadaşlar bakın, tam bölünür diyor. Tam bölünür diyor ise yani ben kökü bulduktan sonra ne yapıyormuşum? Sıfır eşitliyormuşum. Şimdi evet, P, e, Px polinomu sıfır yapan gerçek sayıları polinomu sıfırları veya arkadaşlar kökleri diyoruz. Px polinomunun x üzeri n artı ile bölümünden elde edilen kalanı bulmak için kök bulma gibi düşünün. Xn artı a'yı sıfır eşitliyorum ve xn gördüğüm yere eksi a yazıyorum. Ve bunlarla ilgili sorulara hemen bakıyoruz. Arkadaşlar bir çarpanı dediğine göre nedir onun? Köküdür. X eksi bir ne yapıyordum? Ben bunu sıfır eşitliyorum. X eşittir birdi. Yani P bir neydir? Kök olduğu için denkleme tam bölünür. Tam bölündüğü için ben bunu ne eşitliyorum? sıfır eşitliyorum. X gördüğüm yere bir yazıyor muydum? Evet. birin küpü eksi dört çarpı birin karesi artı dört a çarpı bir artı beş eşittir sıfır mıdır? Evet. Peki buradan a'yı bulabilir miyim? Hemen bakıyorum. bir eksi dört artı dört a artı beş eşittir sıfır. dört a burada kalsın. Geri kalanların hepsini atıyorum. altı eksi dört iki. Attım buraya eksi iki. O halde a kaç geliyor? Her iki tarafı dörde bölersem sadeleştiriyorum ve a eksi bir bölü iki olarak bulunmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar ikincisinde bana her zaman x'i vermek zorunda değil. Dikkat. P üç x eşittir dokuz x kare artı altı x artı a polinomu veriliyor. Px polinomu x eksi üç ile tam bölünüyor. Tam bölünme neydi? Hemen bakıyorum. sıfır eşit diyorum. Yani P üç sıfırmış. P üç sıfır olduğuna göre x yerine üç yazacağım. Peki arkadaşlar dikkat.
Burada x vardı. Ben direkt biri yerine yazıp denklemi yazdım. Buldum. Ama burada üç x var. Bakın arkadaşlar x yerine ben üç x yazarsam P dokuzu elde ederim. Ama benim P dokuz ile ilgili bir işim var mı? Hayır yok. Benden P üçü istemiş. Yani P üçü sıfır dememi istemiş. O halde ben üç x eşittir üç diyorum. Ve x yerine ne yazmalıymışım? bir yazmalıymışım. X yerine bir yazdım. P üç eşittir dokuz çarpı birin karesi artı altı çarpı bir artı a. Ne eşitmiş arkadaşlar? sıfır eşitmiş. Düzenliyorum. dokuz artı altı eşit, artı a eşittir sıfır ise a nedir? Eksi on beş olarak bulunur. Bana zaten a'yı soruyor. Aman dikkat. Evet, geldim arkadaşlar diğer bir soruya. Qx eşittir x küp artı üç on ikinci kuvveti. O on iki bayağı büyük. Polinomun x kare eksi x artı bir ile bölümden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Kalanı soruyor değil mi? Bizim kök bulmamız gerekiyordu. Yani x kare eksi x artı biri normalde ben ne yapıyordum? sıfır eşitliyordum. İlk buradan x kareyi yalnız bırakıp yerine yazıyordum. Baya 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 benim işlemim uzuyordu. Peki geldik çarpanları ayırma sorusuna. Çarpanları ayır, ayırmada. Bakın x kare eksi bir artı x kare eksi x artı bir. Arkadaşlar bu x küp artı birin açılımıdır. Yani bu nedir? X artı bir çarpı, çok iyi bilmeliyiz, x kare eksi x artı birdir. Peki benim yanımda ne eksik? X artı bir mi eksik? Peki ben her iki tarafı x artı bir ile çarpabilir miyim? Evet, çarpabilirim. O halde çarptığım zaman ne oldu bakın? X küp artı bir ne eşit oldu? sıfır eşit oldu. Peki buradan x küpüm ne çıktı? Eksi bir çıktı. Demek ki ben bununla işlem yapacağım. Bununla değil. Dikkat. X küp eksi bir mi? Evet. O halde ben ne yapacağım? X yerine x küp yazıyorum. Q x küp eşittir. X küp yerine yaz, ne yazdım? Eksi bir. Yani Q eksi biri aramıyorum. X küp yerine eksi bir yazıyorum. O zaman eksi bir artı üç on ikinci kuvveti. Peki bu ne çıkacak? iki üzeri on iki. Benim neyimdir? Kalanımdır. Bakın ne kadar kısa sürdü bu işlemim. Diğer türlü daha uzun çıkardı. İşin içinden çıkamazdık. Evet arkadaşlar, son son konumuz, hatta son özelliğimiz, konumuz derken zaten polinomdayız. Şimdi arkadaşlar Px'in x eksi a çarpı x eksi b ile bölümünden kalan mx artı n olmak üzere Px polinomunun bakın x eksi a ile bölümünden kalan. Biz bunu kök bulmak için sıfır eşitliyorduk. X eşittir a, yani x gördüğüm yere a yazıyorum. M artı a artı n.
X eksi b ile bölümden kalan ise x yerine b yazıyorum. M b artı n ve ne yapıyorum? Bunları taraf tarafa topluyorum. Hemen örneğini yapıyoruz. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan üç ve x artı bir ile bölümden kalan. Arkadaşlar ben bunu sıfır eşitlediğim zaman yani benden ne demiş? P iki eşittir üç demiş. X artı biri ben sıfır eşitlediğimde o zaman ne geldi? P eksi bir eşittir ne geldi? altı. Peki ben kalanı biliyor muyum? Hayır. Bakın arkadaşlar ben Px'i normal bölünen, bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazarsam x eksi iki çarpı x artı bire bölünmüş. Bölümü bilmiyorum. Kalanı bilmiyorum değil mi? Peki kalana ben ne diyorum? Bakın mx artı n diyorum. İsterseniz ax artı b de diyebilirsiniz. İstediğiniz harf sizin. Size özgürsünüz. O konuda size bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar P iki üç mü? O zaman ben P iki yerine üç ise x yerine iki yazıyorum. X yerine iki yazdığımda bakın sıfırlandı. O zaman ne oldu? üç eşittir. X yerine iki yazdım. iki m artı n geldi. Peki ben p eksi biri altı mı biliyorum? O zaman altı eşittir. Nedir? Eksi bir yazdığım zaman eksi m artı n. Çünkü eksi bir yazdığım zaman zaten burası sıfırlanıyor. Bakın taraf tarafa toplama geldi. Taraf tarafa toplamada neydi? Birbirini götürecektim. N'leri götürmek daha kolay olduğu için ben bunu eksiyle çarpıyorum. Eksi üç eşittir. Eksiyle çarptım. üç m. N'ler birbirini götürdü. M ne geldi? Eksi bir geldi. Peki arkadaşlar ben m'i eksi bir bulduysam diğerlerini kolay bulabilir miyim? Evet. İstediğiniz bir yerde yerine yazın. Bu sefer ikincide yazalım. altı eşittir. Eksi eksi bir artı m. Peki buradan ne geldi? Artı bir attım. N yerine beş geldi mi? Peki benim kalanım neydi arkadaşlar? Kalan dediğim şey neydi? Evet, mx artı n. Mx artı n'di. Peki ben m'i ne, ne buldum? Eksi bir, yani eksi x artı beş benim kalanımdır. Evet, geldik çıkmış soruya benzer bir soruya. Üçüncü dereceden gerçel katsayılı Px polinomu için P bir, P iki, P üç eşittir sıfır ve P sıfır eşittir on iki eşitlikleri sağlanıyor ve buna göre P eksi bir kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben Px polinomu biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum ama bana, bana bakın köklerini vermiş. Köklerini sıfır eşitliyordum değil mi? Yani x eksi bir sıfır eşitledim P bir. X eksi iki sıfır eşitledim iki. X eksi üç eşittir sıfır eşitledim üç. Arkadaşlar burası eksi de olsaydı o zaman artı olacaktı. Yani şurayı sıfır eşitlediğimde burayı vermesi gerekiyor. Hocam siz kafanızdan mı yazıyorsunuz gibi bir şey söylemeyin. Yani x eksi biri sıfır eşitlediğimde zaten P biri elde ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben Px yerine katsayısını biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Şimdi ben bunu A diyorum katsayısını bilmediğim için. Bakın köklerini yazıyorum.
X eksi üç artı b diyeyim. B yazabilir miyim? Bakıyorum. Şimdi arkadaşlar P bir herhangi birini de deniyorum. P bir yerine yani x yerine bir yazdığım zaman sıfır eşit demişim değil mi? sıfır eşittir. Arkadaşlar x yerine bir yazdım. Bakın uzun uzun yazıyorum. bir eksi bir, bir eksi iki, bir eksi üç artı b. Arkadaşlar burası direkt sıfırlanacak mı? O zaman bakın ne geldi? B sıfır geldi. Yani benim Px polinomum neymiş? Px eşittir a çarpı x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üçmüş. Şimdi diğer bir eşitlik P sıfır eşittir on iki. Arkadaşlar P sıfır eşittir on iki ise o zaman ben x yerine sıfır yazıyorum. A çarpı sıfır eksi bir, sıfır eksi iki ve sıfır eksi üç. Ne eşitliyormuşum? on ikiye. Peki buradan hemen yazıyorum. Eksi bir, eksi iki ve eksi üç çarpıyorum. Eksi altı a mı? Eşittir on iki ise bakın a ne geldi? Eksi iki geldi. Peki asıl Px polinomum eşittir. Eksi iki çarpı x eksi bir, x eksi iki ve x eksi üç şeklinde geldi. Benden ne istemiş? P eksi biri istemiş. Yani x gördüğün yere eksi bir yaz. X gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi bir, eksi iki ve eksi bir, eksi üç. Bakın düzenliyorum. Eksi iki çarpı eksi iki, eksi üç ve eksi dört. Tek tek çarptım. Eksi ile eksinin çarpımı artı iki, iki çarptım dört. Eksi üç ile eksi dördü çarptım. Artı on iki ve p eksi bir neye dönüştü? Artı kırk sekize dönüşmüş oldu. Evet arkadaşlar, polinom konusu burada bitmiş bulunmakta. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kolay gelsin ve ne yapıyoruz? Hemen çıkmış soruları çözüyoruz ve hiçbir problem kalmıyor. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek dileğiyle.